Wekî hûn jî dizanin duh birayekî me, hevalekî me, gencekî me gel hevalê xwe têne vê herêmê seyranê ema dikevîte çemê de winda dibû. Em jî wek Geverê, wek miletê Geverê du roja têne wê derê lê digerîn. Hem harîkariya malbatê dikin. Du roja hemû miletê Geverê û vê herêmê gundî hemû hatine em lê digerîn. Gelek heyet jî hatine, ekîbê me yê şaredariyê jî hatine. Nêzîkî du roja hemû Gever lê digerî, mixabin hêjta nehatiye peydakirin. Ji ber malbatê jî em hatine, em piştgiriyê didene malbatê. İnşallah demekî kin de em ê kekê xwe İbrahim peyda.
Evet arkadaşlar, dün e, suya kapılan e, İbrahim Kom e, kardeşimizin e, arama kurtarma çalışmaları için buradayız. Bugün hem J A K hem UMKE hem AFAD e, ekipleri burada. E, son hızla e, kardeşimizi arama çalışmaları devam ediyor. Bizler de bunlara destek vermek amacıyla, ailesine destek vermek amacıyla sabahın erken saatlerinden e, itibaren buradayız. Umudumuzu yitirmedik. İnşallah bir şekilde e, İbrahim kardeşimizi e, alıp Yüksekova'ya götüreceğiz. E, tabii bu son günlerde e, Hakkari olarak çok büyük acılar yaşadık. Gerek trafik kazalarında, gerek bu tür olaylarda onlarca insanımızı yitirdik. Her gün acılarımıza bir acı daha ekliyoruz. E, artık hastanelere koşmaktan, e, insanlarımızı toprağa ver, vermekten gerçekten e, yorulduk. Çok üzülüyoruz, çok üzgünüz. E, daha başka canlarımızı yitirmeye dayanacak gücümüz kalmadı. Tabii arkadaşlar burada e, suyun debisi e, çok yüksek. E, e, akış çok hızlı. E, yine de umudumuzu koruyoruz. Allah'tan umut kesilmez. E, bizim e, amacımız e, İbrahim kardeşimizi alıp Yüksekova berberimizden bir şekilde götürmek.
Kaybolan İbrahim Kom kardeşimizin arama kurtarma ekipleriyle beraber bizler de alanlardayız. İnşallah tek e, duamız kardeşimizin sağ selim bir şekilde e, kurtulmasıdır. E, hiç olmazsa annesinin, e, ailesinin ve Yüksekova halkının bir nefer bile olsa yüreğine bir e, su damlar. E, bunun e, yanı sıra e, J A K olsun, S A K olsun, UMKE, AFAD, itfaiye ekipleri, belediye başkanlarımız burada. E, sivil toplum kuruluşları başkanlarımız, e, yerel halk olarak herkes e, burada bu kardeşimizin kurtarılması için dua ediyor. Seferber olmuş vaziyette e, alanlarda kendi imkanlarıyla e, arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Özellikle de E, su altı arama ekibi burada. E, çok derin ve e, disiplinli bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. İnşallah ümit ediyoruz ki bu alanda kardeşimizi bulabilmek e, adına e, dua edeceğiz. Dua ediyoruz ve sabır metanet içerisinde e, ümit ediyoruz ki en kısa zamanda e, İbrahim kardeşimize ulaşmış olacağız.
Genç kardeşlerimiz pikniğe gelmişler. Dediğiniz gibi bugün e, arama kurtarma çalışmalarının ikinci günü. Havadan ve karadan desteklenen çalışmalarla neredeyse tüm birimlerin, ilgili kurumların tamamı burada hummalı bir çalışma içerisinde. Avaşin Deresi e, hem debisi ve akıntısı yüksek olan bir e, dere. Bizim gençlerimizin ya da pikniğe gelen herkesin daha dikkatli olması gereken bir durum. Ve maalesef e, suya serinlemek için girdiler. Şu anda e, İbrahim kardeşimiz kaybolmuş. Çalışmaları devam ediyor. E, ailesine e, sabırlar diyorum. Bu acıyı da paylaşıyorum ama dediğim gibi Avaşin e, debisi çok yüksek. Daha dikkatli olmamız lazım.